Sevgili arkadaşlar, yine böyle bir tapınak yerine geldim. Gerçekten bilen varsa bana söylesin. <laughs> Şurada yukarılarda acaba onların kendi buradaki şeylerinde ayetler mi asılı, hep numaralar falan yazıyor. Şimdi kimse yanımda olmadığı için bir daha gelemem diye burayı kaçırmamak için artık çekiyorum. Şöyle bütün yukarısı hep böyle asmışlar lambalarını ama üzerlerinde kağıtlar var. Ee, yazılar var, numaralar var. Böyle bir tane bayan şöyle rengarenk. Allah'ım bu ne kadar ilginç bir şey ya. Yani televizyonlarda görsem o kadar ilgimi çekmez ama şu anda canlı canlı görünce, bak şuraya da tapınak şeyleri getirmişler. Yiyeceklerini, yani Buda'ya hediyeleri zannedersem. Ama şimdi bunlar sonradan ne yapıyorlar? Çürütüp atıyorlar mı? Onu da bilmek istiyorum. Yani bilen varsa bana söylesin. Şuraya şu şekilde böyle Buda'nın heykellerini, artık bin tane midir? Allah'ım yarabbim. Şuraya bir bakar mısınız? İhtişamlı bir şey. Ay arkadaşlar, sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın ama artık saygıdan dolayı hep bunlar da çok sessiz oldukları için böyle artık bu da zannedersem yani bizim hoca dediğimizin yerlere gözlükler bile vermişler. Allah Allah, ilginç bir kültür mü desem, din mi desem artık saygı durmak gerekiyor. Evet, böyle işte arkadaşlar. Şimdilik burayı da kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.